Hoş geldiniz, merhabalar arkadaşlar. Şimdi bir oya yapacağım, tekrar, tekrar bir oya yapacağım. Bir, iki. Şimdi şuradan bir, bir zincir çektik arkadaşlar, düğümledik. Bir örümcek yapıyoruz. Şöyle bir, iki baş alıyoruz. Bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyoruz. üç, bir, iki, üç. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. bir, iki trabzon yapıyorum arkadaşlar. Bir baş alıp üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Tekrar bir, iki, bir baş alıyorum, iki de çekiyorum. üç oldu. dört. Bir daha yapılacak. Bir baş alıyorum, iki de çekiyorum arkadaşlar. Bir de şuraya bası düğümlüyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çekiyor. bir, bir, iki, üç, dört. Şuraya düğümlüyor arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektik gene. Bir örümcek yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir, iki baş alıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye. Şimdi dördüncüye düğümledik. bir, iki, üç seferde çekiyorum buranın başını. Sıkı sıkı şey alıyorum. üç tane baş, iki baş alıyor. bir, iki, üç. Şimdi şuradan tekrar trabzon. bir, beş bir taraf oluyor. beş de bir tarafı. üç, dört, dört, beş. beş oldu. bir, iki, üç, dört, dört. Şimdi beş tane daha yapacağız zincir çektikten sonra. iki, üç, beş. Bir de bassız yapıyorum arkadaşlar burada. Bir zincir çektim. Bir örümcek yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şimdi bir zincir çektim buraya. Bir baş daha alıyorum. Örümcek yapıyorum. Şimdi iki tane baş alıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyoruz. bir, iki, üç, bir. Bir baş aldık, iki de çekiyor arkadaşlar. Bir baş alıyor, iki de çekiyor. Bir baş alıyor, iki de çekiyor. üç, dört. Bir intihar yapacak. bir, iki, üç, beş. bir baş aldık, iki de çekiyor. Bir baş alıyor, iki de çekiyor. üç oldu. Bir baş alıyor, iki de çekiyor. Bir baş aldık, iki de çektik. Şimdi bir de şey tekrar bir zincir çektik. Bir örümcek yapıyor, bitiriyor arkadaşlar. Şimdi bunun çimini şöyle dursun. Şimdi şu kadar bir, bir örümcek yapıyoruz. Arkadaşlar dördüncüye bağlıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şuna bir düğümlüyor arkadaşlar. bir, iki, üç. Arkadaşlar şöyle oluyor bak çimimiz.
Şimdi arkadaşlar iki. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyoruz. Hoş. Şimdi şuraya düğümlüyor. bir, iki, üç. üç zincir çektik. Bir baş aldık. iki de çektik. Bir baş aldık. iki de çektik. Bir baş aldık. iki de çektik. üç zincir çekiyor. bir, iki, üç. Şimdi şuraya dolduruyoruz. bir, iki, üç. Şimdi tekrar bir baş aldık. iki baş aldık. iki de çektik. üç trabzon yapıyor arkadaşlar. bir, üç oldu. bir, iki, üç tane yaptık zincirini. Şimdi bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki. Bak. Bunu ne yapıyor öbüründe? Şimdi şuradan düğümlüyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki. Tekrar bir baş alıyor, iki de çekiyor. Bir baş alıyor, iki de çekiyor.
üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bir baş aldık, iki de çektik. Bir baş aldık, iki de çektik. Bir baş aldık, iki de çektik. üç zincir çekiyor. bir, iki, üç zincir çekiyor. Düğümlüyor. Tekrar şimdi iki zincir çekiyor, üç zincir çekiyor. bir, iki, üç. Şimdi bir baş aldık, iki de çektik. Bir daha baş aldık, iki de çektik. Bir daha baş aldık, iki de çektik. üç zincir çekiyor. bir, iki, üç. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. bir, iki. Şimdi arkadaşlar şunu buradan bak şimdi çok güzel oluyor yalnız. Şimdi sarı iğne yapacağız. Bir. Şimdi şunu şey yapıyor arkadaşlar. Bir, bir, iki, üç, üç, bir, iki. Bir baş aldık, iki de çekiyor. Bir baş aldık, iki de çekiyor. Üç sefer yaptık. Bir, iki, üç zincir çektik. Düğümledik. bir, iki, üç, iki, üç, bir, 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 iki.
Arkadaşlar şu oyamız çok güzel oluyor, çıtı pıtı oluyor. Şimdi önceden yaptığımız bak çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle yapayım. Arkadaşlar oyam bu. Çok güzel oyam oldu. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.